Kızın
Evet, bu da çok enteresan bir konu. Çünkü bu kraliçe Katarina'nın kızı oluyormuş. Yani prenses oluyor ve tarihsel açıdan şöyle bir olay var. Bu kızı, yani daha doğrusu çocukları Katarina'nın ilerleyen dönemde tarihsel açıdan Müslüman oluyorlar. İslam'a geçiyorlar ve Osmanlı Devleti'nde huzurlu, mutlu bir hayat yaşıyorlar. Benzer olay Radu'yla Vlad gibi. Vlad karanlığı seçiyor. Aynı kan olduğu halde Radu da devleti seçiyor. Yani o yüzden güzel bir mesaj da var burada. Yani genelleme yapmak da doğru olmaz. Bir kutuya hepsi topyekün konulmaz. Ondan dolayı hep iyi niyeti olan olabiliyor, kötü niyeti olan olabiliyor. Bu kanla olan bir meselesi değil. Bu yaptıklarınla tartılırsın yani. Sevaplarınla, günahlarınla. Evet, mesajlar çok güzel. Çok enteresan bir karakter. O yüzden güzel yani, enteresan. Merakla izliyoruz.